Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ölçü trafolarından biri olan gerilim transformatörlerini açıklamaya çalışacağız. Daha önceki videomuzda akım trafolarını görmüştük, bunu işlemiştik. Şimdi gerilim trafoları, akım trafolarıyla ilgili bilgi edinmek istiyorsunuz. Şu an üstteki linke tıklayarak akım trafolarına ulaşabilirsiniz. Kanalımda mevcut videosu. Şimdi ölçü trafolarından diğeri olan gerilim trafolarına bakalım. Gerilim trafosu nedir? Nerelerde kullanılır? Etiket değerleri. Bu gibi bilgilere göz atalım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenip yorum kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Gerilim transformatörleri yüksek gerilimi belli bir oran dahilinde düşüren ve uygun bağlandığında primer ile sekonder gerilimleri arasındaki faz farkı yaklaşık 0 derece olan bir ölçü transformatörüdür. Şurada şeklini görüyorsunuz arkadaşlar. Faz faz gerilim trafoları, faz toprak gerilim trafoları. Faz toprak olanlar ikiye ayrılır. Endüktif tip ve kapasitif tip olarak. Gerilim transformatörlerinin yapısı şu şekilde arkadaşlar. Üstte gerilim terminali, yağ göstergesi, yağ numune alma tapası, altta yine yağ göstergesi, bushing, frekans teli, tahliye musluğu, izolatör, toprak ve alçak gerilim devresi, toprak tertibatı, alçak gerilim bağlantı kutusu, etiket ve yağ tahliye ve numune alma musluğu. Yapısına biraz açıklamalarla bakalım. Primer sargı ince telli çok sipirli iletkenlerden sarılmıştır. Devreye paralel olarak bağlanır. Arkadaşlar gerilim trafoları da devreye paralel bağlanır. Bunu voltmetreden yola çıkarak da bakabilirsiniz. Voltmetreler de devreye paralel bağlanırdı. Akım trafoları seri bağlanıyordu. Sekonder sargı kalın kesitte az sipirli iletkenlerden sarılmıştır. Sekonder sargıya ölçü aletleri ve koruma röleleri paralel olarak bağlanır. Ölçü aletlerini zaten gerilim trafosundaki amaç yüksek gerilimleri ölçü aletleriyle ölçebilmekti. Bunu sekonder tarafına bağlıyoruz ölçü aletlerini. Manyetik nüve ince silisli saçlar paketlenip preslenerek gücüne uygun kesite yapılmıştır. İzolasyon malzemesi yağlı tip gerilim transformatörlerinde izolasyon yağ ile, kuru tiplerde ise sentetik epoksi reçine ile sağlanmıştır. Çalışma prensibine bakalım arkadaşlar. Primer sargıya uygulanan alternatif gerilim bu sargıdan bir akım geçirecektir. Bu akımın manyetik etkisi nüvede değişken bir fi manyetik akısını oluşturur. Bu akı nüve üzerinden devresini tamamlar. Değişken bir manyetik akının etkisi altında kalan sekonder sargıda bir gerilim indüklenir. Gerilim transformatörlerinin sekonderinin korunması ve topraklanması. Gerilim transformatörlerinin sekonder sargılarının bir ucu emniyet açısından mutlaka topraklanır.
Bu topraklama primer ile sekonder gerilimleri arasında faz farkı oluşturmamak için sekonder sargının polarite olmayan ucundan yapılır. Gerilim transformatörünün primer sargısı ile sekonder sargıları arasında oluşacak bir kısa devre, primer devre gerilimi, topraklanan sekonder ucundan beslendiği güç transformatörünün yıldız noktası ile devresini tamamlar. Gerilim transformatörünün sekonder sargı uçlarının topraklanması halinde söz konusu arızada primer devre gerilimi sekondere bağlı olan ölçme ve koruma devrelerine uygulanır. Bu durumda sekonder sargıda yüksek bir gerilim oluşacağından sekonder sargıya bağlı bulunan ölçme ve koruma elemanlarının izolasyonları delinerek arızalanır ve dolayısıyla insan hayatı için tehlike oluşturur. Gerilim transformatörünün sekonderinin bir ucunun topraklanması ayrı olarak yapıldığı gibi transformatörün gövdesiyle birlikte de yapılabilir. Gerilim transformatöründeki diğer bir tehlikeli durum ise sekonder devrenin kısa devre olma durumudur. Sekonder devrede bir kısa devre meydana gelirse sekonderdeki akım büyük ölçüde artar ve sekonder sargı aşırı ısınır. İzolasyonu bozulur ve gerilim transformatörü hasar görür. Gerilim transformatörünün hasar görmesini önlemek için sekonder devredeki polarite ucuna mutlaka uygun sigorta konulmalıdır. Gerilim transformatörü çeşitleri arkadaşlar. Faz-faz gerilim transformatörü. Bu tip gerilim transformatörleri maksimum 36 kV'a kadar kullanılır. Faz-faz arasına bağlandıklarından 2 adet buşingi vardır. 3 fazlı sistemde ölçme yapmak için en az 2 adet faz-faz gerilim transformatörü kullanılır. Bunlar da sadece fazlar arası gerilimleri ölçülebilir. Şu şekilde oluyor arkadaşlar faz-faz gerilim transformatörü. Şöyle P1, P2 uçları ve sekonder çıkış ucu. Bir de faz toprak gerilim transformatörü. Söylemiştik ikiye ayrıldığını. Önce endüktif tip gerilim transformatörlerine bakalım. Bu tip gerilim transformatörleri endüktif tip olarak adlandırılır. 1000 voltun üzerindeki her gerilim kademesinde kullanılabilir. Faz toprak arasına bağlanır. 3 fazlı sistemlerde ölçme yapmak için en az 3 adet kullanılır. Faz faz ve faz toprak gerilimlerini ölçebiliriz. 154 ve 380 kV sistemlerde kullanılan gerilim transformatörlerinin primer girişlerine sigorta konulmaz. Kapasitif tip gerilim transformatörleri. Kapasitif gerilim transformatörleri genellikle 154 veya 380 kV gibi yüksek gerilimlerde kullanılır. Kapasitif gerilim transformatörlerindeki 1500 ila 45.000 pf arasındaki kondansatör, pikofarad arasındaki kondansatörler bağlandığı devre gerilimi düşerek primer sargısına 3-20 kV arasında bir gerilim düşümü sağlar. Aynı zamanda bu kondansatörler üzerinden radyo frekansı geçirilerek iletim hatlarından iletişim ve koruma sistemlerine bağlanmasını sağlar. Bu tip gerilim transformatörlerine coupling kapasitörü gerilim transformatörleri de denir. Yapısı bu şekilde arkadaşlar. Bu endüktif tip gerilim transformatörü, bu kapasitif tip gerilim transformatörü.
Etiket değerlerine bakalım. Gerilim transformatörler üzerinde bulunan etiket, transformatörün teknik özelliklerini belirtir. Primer anma gerilimi. Primer anma gerilimi, transformatörün imalatında esas olarak alınan ve nominal çalışma şartlarını belirten gerilim değeridir. Gerilim transformatörlerinin primer anma gerilimi 3.3, 6.3, 10.5, 15.8, 31.5, 33 ve 34.5 veya bu gerilimlerin kök 3'e bölümüdür. Bu gerilimlerin üstündeki gerilim değerlerinde faz toprak gerilim transformatörü olarak imal edildikleri için primer anma gerilimleri 154 kök 3 veya 380 kök 3 kilovolttur. Gerilim transformatörleri primer anma geriliminin 1.2 katına kadar sürekli olarak dayanabilmelidir. Gerilim transformatörlerinin gerilim yükseltme katsayıları bağlama şekli ve bağlandığı şebekenin topraklama durumuna göre değişir. Sekonder anma gerilimi. Gerilim transformatörlerinin imalatında esas olarak alınan ve trafonun nominal çalışma şartları belirtilen sekonder gerilim değeridir. Gerilim transformatörlerinin sekonder anma gerilimleri 100, 110, 115, 120, 200 volt veya gerilimlerin kök 3'e bölümüdür. Gerilim transformatörlerinin sekonderine bağlanması istenilen ölçü aletinin voltmetre, wattmetre, gerilim bobini, sayaç gerilimi bobini ve benzeri değerleri de gerilim transformatörünün sekonder gerilim değerlerine göre imal edilir. Yüksek gerilim sistemlerinde kullanılan sekonder gerilim değeri genelde 100 volttur. Faz toprak arası bağlanan gerilim transformatörlerinde faz toprak gerilimleri ise bu değerin kök 3'e bölümüdür. Sekonder sargının 100 bölü 3 oranı ise izole sistemlerde toprak koruma amacı için kullanılır. Dönüştürme oranları arkadaşlar, bunlar biraz formülize şeyler. Gerilim eşittir primer gerilim bölü sekonder gerilim. Buraya geçeyim. Sargı oranı. Şöyle bir ekranda siz göz atın. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Görünür güç, hata sınıf oranı, işletme şartları, izolasyon gerilimleri. Şöyle bakın, göz gezdirin. Çok uzatmayalım videoyu. Doyma katsayısı. Şu doyma katsayısından bahsedeyim arkadaşlar. İşletme şartlarında gerilim transformatörlerinin sekonderlerinde bazen nominal gerilimden daha büyük değerde çevirme oranı ile ilgisiz gerilimler görülebilir. Bu durum gerilimin transformatörün manyetik nüvesinin doymaya gitmesi ve mevcut kapasitenin rezonans şartını oluşturması sonucu ortaya çıkmaktadır. Gerilim transformatörünün ohmik yükle yüklendiği veya fiderin devreye alınması gibi primer şartlar değiştiği takdirde bu durum ortadan kalkar. Frekans, izolasyon tipi, gerilim transformatöründe polarite. Bu kadar arkadaşlar. Gerilim transformatörleri hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şunları yine videodan siz bakarsınız. Video çok uzun. 9 dakikaya geçtik. Evet, gerilim transformatörleriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım bir şeyler öğretmeye çalıştık. Umarım başarılı olmuşuzdur. Umarım video bir işinize yaramıştır. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.